Konuğumuzu koltuğuna oturttuk, sporu bilenlere sorduk. Her hafta farklı bir misafirle ilimiz futboluna dair ne varsa konuşuyoruz. Ali Mermer'in sunduğu Konuğumuz Var, Alternatif Radyo'da.
91.5 Alternatif Radyo'nun çok değerli dinleyenleri ve izleyenleri. Konuğumuz Var programında birlikteliğimiz başlayacak. Bugün gene çok değerli bir konuğum var. Bağlıkspor Kulüp Başkanı Sayın Halil Çağlar. Ancak öncesinde söylemek istediğim birkaç konu var. Onları dinleyenlerimize ve izleyenlerimize hatırlatmak isterim. Efendim, bazı dostlar bana diyorlar ki radyo programı yapıyorsun, bir de işte izleyenler diyorsun. Neden böyle oluyor? Biz radyo programlarını kayıt altına alıyoruz. Yönetmenimiz sevgili Nihat Mermer bant kaydını alıyor ve bunları YouTube'dan da yayınlıyoruz. Bu nedenle de izleyenlerimiz sözünü de söylemek gerekiyor.
Yani programımız hem görsel hem işitsel çekiliyor aynı anda.
Tamam, teşekkürler. Efendim, bize ben gene hemen başlangıçta amatörlerinden iki tane transfer haberini söyleyeyim. Birincisi Tavşanlı'dan, Tavşanlı'nın tanınmış futbolcularından son olarak Moymaspor'da forma giyen Bekir Yiğit'in Göbel Gençlik Spor'la anlaştığı haberini aldık. Bu bilgiyi vermiş olalım. Ve gene ilimizin tanınmış futbolcularından aynı zamanda hakemlik yapan sevgili İsmail Öztürk arkadaşımız var. O da sezona Hisarcık Belediyespor'da başlamıştı. Hisarcık Belediyespor umduğu neticeleri alamayınca Dağardı Gençlik Spor'a transfer olmuş diyerek sözlerime noktayı koymuş olayım. Sayın Başkan, hoş geldiniz, sefa geldin.
Hoş bulduk Alem.
Epeydir görüşemiyoruz. Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun Alem. Siz nasılsınız?
Anlıyorsun. İyi Allah'a şükür, biz de işte top peşinde koşturuyoruz.
Hep aynı.
Yani.
Bizler de top peşindeyiz.
<laughs> İşimiz gücümüz futbol oldu bu sıralar.
Evet.
Şimdi Sayın Başkan, ben önce konuşmamız keyifli olacak da sizin son maça gelelim bir. Sen bütün maçları da izliyorsun olarak.
Evet.
Demirbilek Spor, Bağlık Spor 4-2 kaybettiniz.
Balıkspor.
Neler söylersin maç için?
Vallahi söyleyecek pek fazla bir şey bulamıyorum aslında. Çok iyi başladık maça.
Hı?
Skoru da ele aldık. Ama ondan sonra ne olduysa ben de anlayamadım vallahi tribünde. İşte biz de izleyiciler gibi izledik.
<laughs> Evet. Tamam, peki şeyden sonra önümüzdeki hafta Beyköy Spor'la maçımız var.
Evet, Beyköy Spor'la.
Beyköy Spor ikinci yarı biraz daha böyle hani konsantrasyonu kaybetti. Nasıl olur maç? Ne yaparsınız? Hedef ne Beyköy Spor maçında?
Vallahi bütün maçlarda olduğu gibi galibiyet.
<laughs> Evet.
Biz bütün maçlara galibiyet için çıkıyoruz ama şimdi futbolda sahada oynanıyor.
Evet.
Sahada oynanılan bir oyun.
Yani galibiyet hedef.
Galibiyet hedef.
Galibiyet.
Tamam, peki o zaman Sayın Başkan şöyle diyeyim ben. Siz Bağlıkspor şu anda 5. sırada.
Evet.
7 tane takım var orada. Dediğim gibi Beyköy Spor'da da aslında aynı puandasınız. O şey yapacak. Genel olarak sezonun başlangıcından bugüne kadar takım için neler söyleyebilirsin? Hedeflediğiniz yerlere gelebildiniz mi? Şuralarda yanlışlıklarımız var mı? Şu işleri doğru yaptık mı?
Sezon başında biz lige hazırlanırken şampiyonluk parolasıyla hazırlandık. Ona göre de yani birinci amatörün gereksinimini yaptık. Gerekli takviyelerimizi yaptık. Yani takımımız isim isim bakıldığında çok iyi aslında. Ama yani biz bir ahenk yakalayamadık takımda.
Evet.
Takım olamadık en başında. Sonra da gelen mağlubiyetlerin arkasından puan sıralamasında istediğimiz yerde değiliz.
İstediğin yani kopuyor o zaman değil mi? Bir konsantrasyon kayboluyor şeylerde.
Tabii, tabii, tabii konsantrasyon kayboluyor. İnsanda bir isteksizlik oluyor o zaman. Muhtemelen bu futbolculara da yansıyor. Sahada yani bizim beklentimizin altında kalan birçok sayıda futbolcumuz var. Biz çok şey bekliyorduk arkadaşlardan ama olmadı. Tabii uyuşmazlık oldu muhtemelen. Çünkü isim isim bakıldığında hakikaten kaliteli futbolculara sahibiz. Son 3-5 maça geldiğimizde biz en sağlam yerimizi kale olarak bildiğimiz, yani 6 tane kaleci vardı sezon başında bende. Birçok takımın olmayan yeriydi kale. Ama özellikle son iki maçta kaleden yana bayağı sıkıntı oldu.
Sıkıntı mı oldu? <laughs> Evet, evet.
Siz de tanırsınız. Tavşanlı'nın iyi kalecilerinden İbrahim Özkan var bende.
Hı hı.
Ama işinden dolayı katılamıyor. Başka bir kalecim var, Zekeriya. O da işinden dolayı katılamıyor. Yani en son bir çare içeriden çözüm bulduk. Uzun yıllar kalecilik yapmamış bir arkadaşımız var, Emre Alder.
Hmm.
Onunla yola devam etme zorunda kaldık.
Evet.
Memnunuz ama uzun zamandır oynamadığı için onun da bir şeysi var.
Sıkıntı oldu. Evet, İbrahim Özkan tanırım ben, severim de kendisini.
Tabii. Evet.
Hatta hadi bunu söylemem ne kadar doğru bilemiyorum da şey oldu. Pazar günü onun lig maçında gördüm ben.
Evet. Link maçı.
Ne yaptın İbrahim dedim. Buralarda geziyorsun, senin takımın maç var. Abi dedi şey yapalım ya. Bu lig maçını daha çok şey yaptık geldi. Gülüştük kendisiyle, öyle geçti gitti.
Evet.
Bağlıkspor aslında ilginç bir takım bana göre. Şimdi ne mesela teknik direktör Mehmet Yalçın, takım kaptanı Ramazan Yalçın, abi kardeşler.
Yalçın. İkisi de
Nasıl bu ikisinin uyumu?
yani orada abi kardeşlik bitiyor.
Şimdi
Orada hoca futbolcu ilişkisi var.
Gayet iyi yani. Futbolcu antrenör ilişkisi olarak çok iyi.
Evet. Evet. Tabii ben ikisini de tanırım, severim zaten her ikisini de.
Abi kardeş olarak. Tabii.
Özellikle Ramazan'ı çok daha uzun bir süreden beri tanıyorum ben.
Bizde zaten sahada da kaleci Zekeriya, sağ bek Ali, onlar da iki kardeş.
Öyle mi? Ha.
Tabii sahaya girdiği anda kardeşlik, abilik biter.
Kardeş. O zaman ona bakarsan şey de var. Kaptan Veysel,
Veysel oğlu Serhat var.
Oğlu Serhat var. Onlar da beraber.
Evet.
O da ilginç bir şey olarak böyle.
Zaten Kaptan Veysel sürekli maçlardan önce öyle konuşur. Sahaya girdiğimiz zaman baba oğul, abi kardeş der.
Hı.
Herkes bu forma için mücadele etmek zorunda.
<laughs> Evet, katılıyorum.
Evet.
Biz de burada işte malum şey, bizim sevgili Nihat, bizim oğlumuz ama biz de diyoruz tabi programlara başlamadan konuştuk. Buraya geldik mi şey yok. Baba oğul ilişkisi yok.
Nihat Bey, Ali Bey.
<laughs> Aynen öyle.
Tabii. En güzeli zaten gereklidir ama.
O şekilde geçiyor. Peki aslında sezon başından beri benim aklıma takılan bir konu. İşte örneğin sizin grupta 9 takım olması gerekirdi.
Evet.
2 takım çekildi.
Çekil.
Balıkesir Genç Yurdu ve Başköy Spor.
Başköy.
7 takıma düştü.
Düştü.
Ve böyle olunca da işte sizlerin, özellikle sizin grubun maçlarında aralar verilmek zorunda kaldı. Beklenilmedik aralar oldu işte. Bir, iki hafta oynama gibi.
Evet.
Nasıl etkiledi takımların?
Yani kötü etkiledi aslında. Şimdi şöyle, bizim ilk maçımız fikstür çekildiğinde Başköy Spor'luydu. Orada bir başlangıç yapılsaydı Başköy'le, yani oradan alınacak sonuca göre de belki transfer yapardık, belki transfer yapmazdık, belki iyi bir başlangıç yapardık. Takım ahengini yakalar. Tam mesela ahengi yakalıyorsun. Bir ara. Ondan sonra yani biliyorsun hala abi, bunları takip eden sensin. Amatörde idman olarak da çok fazla idman yapamıyorsun. En fazla haftada 2 gün. Ya bu da tabii takımlar bütün şeysini aslında maç kondisyonuyla kazanıyor.
Evet, genelde bütün takımlar.
Maç oyun alışkanlığını kazanaraktan yani bir ilerleme sarf ediyor. Ama şimdi arada da böyle aralar olduğu zaman hazırlık maçı yapıyoruz. Bu sefer statü gereği sahada hazırlık maçı yapamıyoruz. Resmi maçtan olduğu günlerde hazırlık maçı verilmiyor. Olmuyor. Böyle olunca da mutlaka etkiliyor yani.
Mutlaka etkiliyor tabii.
Evet.
Peki işte mesela ben sürekli bu benim kafama takılıyor. Kütahya ASKF'nin bu sorunu görebilmesi lazımdı aslında. İşte takımlar tamam önce katılacağız dediler, sonrasında çekildiler ama yeni bir fikstür değişikliği neden yapmadılar onu bir türlü anlayamıyorum ben.
Yani bu zor bir şey değil aslında. Yapılabilir tabii.
Değil mi? Şöyle, peki kulüplerin başvurusu oldu mu şeye, Kütahya ASKF'ye?
Tabii. Şimdi son anda haberim oluyor Ali abi. Son bir hafta kala işte Başköy çekilmiş olayı ya da Balıköy çekilmiş olayı oluyor. Fikstür çekilmiş oluyor. Bizim de o anda bir haftalık içinde zaten herkesin sezon öncesinde transferle ilgili. Kulüplerimizi biliyorum. İlgilenen zaten bir veya en fazla iki kişi oluyor.
Evet, evet, maalesef öyle.
Transferle mi ilgileneceğiz? Biz bu sene altyapıyı da düşünüyorduk aslında. 16-18 olarak.
Hı hı.
Ya topladım çocukları kulübün lokalinde.
Yani 16'larda 7 kişiydi sayı olarak. 18'lerde 12 kişiydi sayı olarak. Çocuklar da çok istekliydi. Şimdi mahalle halkına duyuru yaptık Facebook sayfamızda. Söyledik ya, çocuklarınızı getirin. Biz ilgilenelim işte, hem turnuva alışkanlığını kazansın olayına. Hiç oralı olan olmadı. Büyük kulüpler var tabii, Altınordu gibi. Ve buraları tercih ediyorlar velilerde.
Evet. Yani o Altınordu mevzularına dalarsak çıkamayız. Yani ben o böyle çok da sıcak bakmadım olaylar. Çünkü kulüplerin altyapısı baltalanmış oluyor o zaman.
Yani.
Benim düşünceme göre de çok da iyi olmuyor. Şimdi işte o zaman ben söyleyeyim. Yani 16 yaş grubu kattık. 2 tane takımımız var. Katılıyorlar ama futbolcuları kendi futbolcuları değil ki.
Yani.
Yani şey olarak. Ondan sonra da altyapı diyoruz.
İşte bir de bu iş ticarete dönmüş artık. Ticarethane orası. Altyapı olarak bakmıyorum ben olaya.
Yaşa başkan.
Yani.
Evet, en doğru söylüyorsun. Yani bu iş böyle.
Ya şimdi benim samimi olduğum bir arkadaşımın çocuğu Altınordu'ya gidiyor. Ya gelsin çocuk buraya diyor. Ya oraya gideceğim diyor. Tamam gitsin kardeşim, sıkıntı yok da. Şimdi hem aylık para veriyorum buraya. Meblağı söylemiyorum burada, yanlış olmasın. Aylık para veriyorum. Verdiği sana bir şort bir tişört. Kardeşim diyorum ki ben vereyim onu. Ben senden para da istemiyorum.
<laughs> Evet.
Ben para da istemiyorum. Sen hem para veriyorsun hem çocuğu yolluyorsun. O zaman ben çıkaramıyorum yani. Bununla ilgili seninle de daha önce böyle bir konuşmamız oldu hatırlarsan.
Evet, evet, evet. Yani
Başkanım 15 lira çıkıyormuşsunuz, niye çekildiğiniz olayına girdik ama şimdi ben çıkmayı çok istiyorum. Ben özellikle A takımdan önce altyapıyla ilgilenmekten çok hoşlanıyorum.
evet.
Ben bir tane çocuk futbola kazandırabildiysem veya bilirsem çok mutlu olurum. Benim takımıma bakarsan Ali amca, benim sağ bekimde oynayan 2001'li, stoperimde oynayan 2002'li, orta sahamda oynayan 2005'li, forvet Veysel'im olan 2005'li. Yani ben daha çok gençleri, bana kalsa ben hepsini genç oynatacağım.
Evet.
Ama işte öyle olmuyor. Diğer takımlara gidiyoruz işte, ya gençlerin oynatmayacağınız gençleri bize verin. Adam iyi adamını vermek istemiyor. Çünkü seneyi düşünüyor. Protokol yapalım. Protokol yapalım.
Evet.
Çocuk iyi olursa, geri dönmek isterse sen geri al. Hayır. Ya ben Ali Solak diye bir sağ bekim vardı. İsim vermeyelim de pek fazla takım ismine de girmiyor. Çocuğu ben sizde oynayacağım abi dedi. Tabii benim acemilik zamanıma denk geldi. Çocuğu oynattım hazırlık maçında. Sonra çocuğu istemeye gittim kulübe. Haklı olarak adamlar. Dediler ki bu parayı vereceğim.
<laughs>
Tamam ya bunu olmuyor mu? Araya adam da sokuyoruz tabii.
Ricacı oluyorlar bizim için. Yok abi. O parayı verdik. O para da bugün için bile çok para.
Ya katılıyorum. O da bir problem benim torunun hesabıyla bizde de var da.
Evet.
Ama ben o konuda özellikle ben spor adamıyım diyenlerin özellikle genç futbolcuları, hatta çocuk yaştaki futbolcuların önünü açmaları gerekir diye düşünüyorum ama artık ne hesap yapıyorlar ne kitap yapıyorlar onu da ben de anlayamıyorum yani.
Vallahi. Ya oynatacaksınız mı çocuğu? Hayır. E ver. Hayır.
<laughs> Evet.
Ya ben oynatacağım. Ya bu futbol terimini bilirsin Ali amca, papazları.
Evet.
Papaz çok oldu mu takımda? Belki bizim bu sene kaybımız da o yönden oldu. Bilemem ama ben gençlerin, cıvıl cıvıl gençlerin takımda top oynamasından gurur duyuyorum Ali amca.
Tabii aslında hep keşke gençlere çok daha fazla önem verebilsek.
Yani
Ama özellikle şöyle bir şey oluyor. Takımlar baştan gençlere bir ağırlık veriyorlar. Ama bakıyorlar ki işte bir hedef oluyor, şampiyonluk potasına giriyorlar. Haydi gelsin tecrübeli adamlar. O takımdaki dengeleri de bozuyor.
tabii.
Ve iyi de olmuyor yani diyeyim ben. Peki başkanım şimdi bir de şey var ya, ben geçenlerde gene bu şeyde Karakova tesislerinde Moyma Spor maçtaki futbolcunun sakatlığından dolayı aklıma takılan konu. Futbolcuların sağlık konusu böyle çok ön planda olmuyor. İşte mesela sahada bir ambulans yok.
Sağlık belki ikinci, üçüncü planda kalıyor.
Değil mi?
Yani benim de başıma geldi. Yani adam kafa travması geçirdi. Yani çocuğu çağır bak sor. O an yok çocukta. Yani orada oynanan 15 dakika yok çocukta. Şuuru kaybolmuş çocuğun yani. Kafayı yere vurmuş halıya. Ambulans istiyoruz. Ambulans çok geç.
Çok geç geliyor.
Evet. Orada olması niye zarar olur bunun? Yani bu çözülebilir mi? Yani bunu çözecekler de biziz yani.
Heh, ben tam o konuyu bu aslında kulüplerimizin bu konuda ciddi anlamda bir girişimde bulunmaları gerekir.
Bunu çözecek de biziz.
Ha, nereye girişimde bulunmaları gerekir onu ben bilemem artık. Devlet hastanesine mi başvuruda bulunacaklar, kaymakamlığa mı, belediyeye mi, Kütahya ASK
Sosyal Sigortalar Kurumu'na mı?
ama ciddi anlamda bunun başvurularının yapılabilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Olmuyor. Yani işte dediğin gibi ya çocuk ben böyle baktım şeyde İbrahim Emek Stadı adını da vereyim Moyma Spor'da. 20 dakika falan şeyde kaldı. Kenarda kaldı. İşte neden sonra ambulans gitti geldi. Ambulans hastaneye gitti. Ben üzüldüm yani. Çok daha ciddi şeyler olsa Allah muhafaza çok daha kötü şeyler, kalıcı sakatlıklar oluşur çocuklarda, değil mi?
Yani sağlıkçımız var o konuda da sağlıkçıda donanımlı olmadığını düşünüyorum ben önemli.
Ya tabii ben şey yapıyorum. Ben sağlıkçı arkadaşlarla görüyorum ama onların elinde olan bir şey değil.
Evet.
Çantalarında 3-5 tane malzeme var. Onları da kendileri alıyorlar.
Evet.
Yani bu şey gitti geliyor.
Peki başkan şöyle bir şey söyleyeceğim ben sana. Bu aslında bu konu dün gece gündeme bomba gibi düştü. Güzelcik Spor'un açıklamaları var.
Evet.
İşte benim katıldığım konuda şöyle olabilir işte. Ne diyor? Maçların cumartesi ve pazar günü oynanma konusunda bir takım sıkıntılar dile getirmişler. Biraz ileri gidiyor. Hakemler konusunda bir takım sıkıntılar dile getirdiler. Ben sana cumartesi ve pazar günleri mevzusu hakkında senin düşüncelerini alayım ben.
Yani bu hakikaten hepimizin sıkıntısı. Şöyle ki cumartesi maçlarında yani amatör burası. Adam pazarcılık yapıyor. Cumartesi pazarı bizim Tavşanlı'nın pazarı. Pazarcılık yapıyor, gelemiyor. Adam şirkette çalışıyor. İzin alıyoruz. Yani izni yok çocuğun. İzin alamıyor, gelemiyor. Pazar gün maçta oynansın dedik. Saha yetersiz mi diye sorduk. Sahalarımız yeterli diye söylendi. O zaman sahalar yeterliyse niye maçlar pazar günü oynanmıyor? Yani cumartesi gün sadece Güzelce Spor'un değil, Tavşan'daki bütün amatörlerin sıkıntısı.
Evet. Sıkıntısı var. Evet.
Cumartesi gün için.
İşte tabii ha bak benim kişisel fikrim aslında bütün maçların pazar gününe yığılması değil. Cumartesi ve pazarda oynasın ama tabii sıkıntı oluyor. Şöyle sıkıntı oluyor. Takımların cumartesi günleri oynamasında bir dengesizlik var. Bazı takımlar hep cumartesi oynuyor.
Sürekli oynuyor.
Bazı takımlar hiç şey yapmıyor. Buradan dolayı bir problem oluyor diye.
Sezonun bitmesine 4 hafta kaldı. Ben bu sezon 2 defa oynadım cumartesi günü.
Evet. Peki diğer takımlar ikişer defa oynayan.
Şimdi onu takip edemedim Ali amca.
Evet.
Neden? Benim sorunum değil deyip de takip edememezlik değil ama da kendi takımımızın problemleri, işte bizim takımımızın kötü gidişatı falan. Ama yani bir serzenişte bulunuyorsa adam mutlaka bir geçerliliği vardır yani bu işin. Ben ama olaya hakim değilim.
Tabii. Olaya hakim değilsin.
Evet.
Şöyle bir konu da var tabii aslında bu cumartesiden daha çok bir de çarşamba günü özellikle spor amatörde çarşamba günü yapılan maçlar var. Onlar da çok büyük sıkıntı oluyor.
Hafta içi evet.
Sanırım Bal Ligi'ne yetiştirmeye çalışıyor gibiler. O nedenle çarşamba maçları koyuyorlar. Ondan da kulüpler oldukça muzdarip. 91.5 Alternatif Radyo'nun çok değerli dinleyenleri ve izleyenleri. Sayın Halil Çağlar'la sohbetimiz devam ediyor efendim. Peki başkan, sizin grup nasıl? Çardaklı Spor artık garanti mi iş hemen hemen? Ben tam takip edemedim onu.
Yani şu anda garanti.
Kesin bilemem. Garanti değil mi iş olarak?
Yani matematiksel olarak olmasa da Bana göre garanti yani. Çağla Spor'u
Evet, zaten her iki grupta da aslında şeyler, grup liderleri belli oldu.
belli oldu. Evet.
Şöyle bir konu daha benim aklıma şey geliyor. Şimdi takılan bir konu. Bu sene biliyorsun işte pandemi mevzusuyla Kütahya ASK ve bütün takımları birinci amatör lig altında oynattı.
Evet.
Önümüzdeki sezon içinde ikinci amatör lig oluşturulacak diye kalkıp biliyorum ben. Ne dersin? İkinci amatör lig oluşturulmalı mı yoksa birinci amatör olarak devam etmeli mi?
Yani şimdi sirkülasyon hep aynı oluyor. Bana sorarsan ikinci amatörde amaç aslında daha çok gençlere yönelik, birinci amatöre daha çok futbolcu kazandırılması ya da süper amatöre ya da bal ligine. Ama işte bizde öyle olmuyor. Bizde birinci amatör bitti. Ballık'taki 11 tane topçu atıyorum. Yani yeni kurulmuş kulübümüz var bu arada, hayırlı uğurlu olsun, onlara da hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Çok Kim o? Suriye Spor mu?
Suriye Sporu için.
He.
Evet. Atıyorum Bağlık Spor'dan alıyor 11 tane futbolcu Suriye Spor'a gidiyor. Yani burada herhangi bir kazanç bence yok. Ama ikinci amatör olacaksa da oraya bir yaş şartı birinci amatörden daha ağır olması gerekiyor. Yani amatörlerde aynen tutulmaması gerekiyor.
Bravo başkan, ben sana katılıyorum. Aslında ben mesela ikinci amatöre böyle çok sıcak bakmıyorum. Dediğin gibi ikinci amatör mutlaka oluşturulacaksa, hani az evvel sen de söyledin ya papaz futbolcular mı?
Evet.
İkinci amatörde belirli bir yaş sınırlaması getireceksin. Bu yaş grubundan büyükler oynayamaz diyeceksin. O zaman yapılsın. Yoksa bence birinci amatör olarak devam etmesinde
Bir anlamı da yok zaten. Ya al birinci amatörden ikinci amatöre. İkinci amatör bitiyor, al oradan birinci amatöre.
birinci amatör.
Ya
Peki bunlar da böyle futbolcuların aktarma ücretleri falan oluyor değil mi sürekli?
tabii. Hepsinde oluyor. Ben ekstra masraf.
Kulüplere ekstra masraf bir taraftan.
Ben bu sene şu anda kadromda 21 tane futbolcu varsa 15 tane transfer yaptım.
Evet. Kaç lira peki? En çok para işlerine girmem de 350 lira futbolcunun transferi.
350 lira. Evet. Ya bu şimdi federasyonun aldığı para. Bir de Ali Bey'in takımından futbolcu alacağız.
Heh.
Bir de o para var.
<laughs> Bir de o para var ya.
Evet.
Çok yani
Bir de bu amatörde biliyorum meşhur bizde şey var. 17 yaşındaki çocuk kaç para vereceksin diye başlıyor konuşmaya.
<laughs> Evet, evet.
Konuşuyor şimdi. Ben para veremeyeceğim. Ben para vermiyorum. 2 senedir. Benim başkanlığımda hiçbir topçuya para verilmedi. Ama ufak tefek ihtiyaçları mutlaka oluyor. Çocuğun ayakkabısı olmuyor. Durumu olmuyor. Ayakkabı alıyoruz. Bir şey alıyoruz. Yani bunlar hep masraf.
Doğru.
Gelir var mı? Gelir hiç yok.
Zaten amatör kulüplerin tamamının sıkıntısı orada. Yani gelir yok.
Ne oluyor? Çok büyük çoğunluğu belediyeden gelecek maddi desteğe bakıyorlar.
Evet.
Ama ben belediyelerde aslında hak veriyorum. Hangi birine yetişecek? 32 tane futbol takımı var değil mi? Tamam.
Evet.
Yani 32 tane hangi birine yetişecek? Biner lira verse 32 bin lira yapar. Büyük para.
1000'er lira da zaten <laughs> vermese ondan daha iyi olur.
<laughs> Niye?
1000'er lira.
Çok mu az? <laughs> Çok az tabii.
Ali amca 15 tane transfer yaptım diyorum. 3,5'tan 350'den.
Tabii tabii. Tabii en azından 5.000 lirayı bulursun yani.
Evet.
Evet.
Sadece o. Bunun şimdi sadece bununla da bitmiyor bu iş. Haftada iki idman yapıyorsun. Bu çocukları oradan hiçbir şey yapmasan çay yapıp göndereceksin. Çay içip göndereceksin. Maça geliyorsun. Yayan getirme şansın yok. Otobüs tutuyoruz.
Evet.
Maç oynanıyor, su alıyoruz. Bunların hepsi maliyet.
Evet.
Devre arası çay içiyoruz. Falan filan.
<laughs> Her şeyin işi gücü para yani.
Yani para.
Para olmadı mı olmuyor yani.
Olmaz.
Peki hemen çok kısa bir şey söyleyeceğim. Uzatmak istemiyorum. Yani çok tartışmaya girilsin istemiyorum da. Kulüpler kendilerine gelir elde edebilecek işletmeler kuramazlar mı?
Yani kurabilirler. Kurabilirler ama o da sonuçta maddiyata bağlı. Biz zaten işçi kesimden geldik. Bu ilgi zengin birisi olsa bu işin başında belki yani olabilir. Ama biz şimdi Ali amcam yakından takip ediyor. Zaten işçiyiz. Aldığımız para belli. Bizim böyle bir şey yapma şansımız yok. Ama bunu kurumlardan yardım gelir. Özellikle de belediyeden. Mesela işletme sahası, mahalledeki atıyorum düğün salonu var. Onun işletmesini işte kira alaraktan kulüplere verilebilir. Ancak o şekilde olur.
Neden? Şöyle düşünelim. Bir tane pazar tezgahı açtık. Buradaki al satı yaptık. Buradaki kar yani tamamen kulübe kalacak şekilde mesela.
Evet.
Ben basitinden söylüyorum.
Olabilir.
Ya işte olabilir.
Olabilir.
Aslında ama dediğim gibi işte Ada Başkan da söyledi. Zaten amatör futbolumuzda ikinci sırada işte. Başkanın kendi işi var aslında. Ondan arta kalan zamanlar amatör futbolu dendi. Bir de şimdi kalk kulübe gelir getirebilecek bir iş peşinde koşması oldukça zor oluyor. Ama gelir getiren köklü kulüplerimiz var işte.
Var.
Tavşanlı Gençlik Spor, Moymun Spor, Akıncılar Spor. Onların hepsinin gelirleri yerindedir yani şurada. Hepsinin tesisleri var. Geliyor. Ama tabii alt kademe birinci amatöre indikçe
Durun ben bir Nihat Spor diye bir futbol kulübü kurayım da.
Güzel olur aslında.
<laughs> Nihat Spor diye sonra <laughs> şöyle bir işletmesini açayım. <laughs> Şaka şaka ama ben yok çok fazla. <laughs> O taraflarda bezim yok. Şaka yapıyorum.
tamam. Sayın Başkan, valla keyifli bir sohbet oldu diye düşünüyorum ben.
Keyif aldık Ali.
Benim unuttuğum Bir yer senin söylemek istediğin konular varsa onları da alalım. Sonrasında yavaş yavaş müsaade isteyelim.
Yani benden çok hazırlanmışsın Ali abi. Ben bu kadar kendin konuş desem bu kadar konuya girip konuşamazdım.
<laughs> Yok, çok teşekkür ederim.
Söyleyecek bir şey yok.
Evet.
Dinleyenlere ve izleyenlere inşallah keyif vermişizdir. Teşekkür ederim Ali abi bana bu vakti ayırdığınız için.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim. Sen geldin, zahmet ettin, işinden zaman ayırdın. Evet.
Estağfurullah.
Güzel bir program, keyifli program olur ama şu dediğin şey var.
İnşallah.
Ben amatörüm ama ciddi anlamda böyle profesyonelce eğiliyorum bu işe. Zaten sizler de biliyorsunuz.
Ya bizden çok Karakova'da bizden çok oluyor Ali abi.
<laughs> Tamam, sağ olsun.
İnşallah.
91.5 Alternatif Radyo'nun çok değerli dinleyenleri ve izleyenleri. Bağlıspor Kulüp Başkanı Sayın Halil Çağlar'la keyifli bir sohbet yaptığımızı düşünüyorum. Bizi dinleyen tüm radyocu dinleyenlerimize, tüm spor severlere çok teşekkür ediyorum. Ve de şunu söyleyeyim, programı 8 Mart Salı günü çektik. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ben bu Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kutlayarak sözlerime noktayı koyayım.
Şunu da söyleyeyim hemen. Programımızı radyodan dinledikten sonra akabinde YouTube, Alternatif Radyo YouTube kanalında görsel olarak izleyebilirler.
Tamam. Teşekkür ettim.
Konuğumuzu koltuğuna oturttuk, sporu bilenlere sorduk. Her hafta farklı bir misafirle ilimiz futboluna dair ne varsa konuşuyoruz. Ali Mermer'in sunduğu Konuğumuz Var, Alternatif Radyo'da.